Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları dokuzuncu Sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de on üçüncü öğrenme alanıyla devam edeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyorum. Sorumuza baktığımızda gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları biçiminde verilmiş. Dikkat ettiğinizde ikisi de mutlak değerli fonksiyon. Bir önceki videomuzda mutlak değerli fonksiyonu anlattık. Eğer kaçırdıysanız oradan tekrar edebilirsiniz. Öncüllere bakıyorum, hangileri doğrudur diyor. Şimdi birinci öncüle baktığımda her x elemandır reel sayı için diyor. Yani x'imiz gerçek sayılar olmak üzere daima fx büyük eşittir gx demiş. Şimdi fx'e baktığımızda mutlak değer x. Ben bunu önceki videomuzda söylemiştim. Bunun görüntüleri daima sıfıra büyük eşit olacak. Ancak eksiyle çarptığım için burada bu eksi mutlak değer x de daima sıfıra küçük eşit olacak değerli arkadaşlarım. Öyleyse fx daima sıfıra büyük eşit, gx de daima sıfıra küçük eşit. Sıfırı referans alarak bunları yazdığımızda bakın fx daima sıfıra büyük eşit, gx de daima sıfıra küçük eşit. O zaman fx daima gx'e büyük eşit oluyor. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncüle baktığımızda sıfırdan büyük x değerleri için diyor. Sıfırdan büyük ise x'imiz f fonksiyonu artan fonksiyondur. Evet, hemen bakalım. Bunu grafik çizerek görsek daha güzel olur. Ama grafik çizmeden de anlamlandırabiliriz. Sıkıntı yoktur arkadaşlar. Bakın f fonksiyonundan bahsetti. F fonksiyonu bir önceki videoda da anlatmıştım. Bakın tam sıfıra sıfırda yani orijinde kırılıyor. V harfi gibi oluyor. Şimdi bizden istediği sıfırdan büyük değerler. Yani şu sağ tarafa baktığımızda sağ taraftaki fonksiyonu incelediğimizde x değerleri arttıkça y değerleri de artıyor. Yani sağa doğru gittikçe fonksiyon yukarı doğru gidiyor. Demek ki bu artan fonksiyon özelliğidir arkadaşlar. Biz bunu matematiksel olarak nasıl bakıyorduk? x bir veriyorduk, x iki veriyorduk. x iki x birden büyük. Eğer f x bir de f x ikiden küçük ise bu artan fonksiyon oluyordu. Evet, sağa doğru gittikçe yukarı doğru gittiği için görüntüler de daha büyük olacaktır. İkinci öncülümüz de doğru. Üçüncü öncüle baktığımda aynı özelliği g fonksiyonuna uyarlamış arkadaşlar. Şimdi onu da hemen çizelim şuraya. Aynı koordinat sistemi üzerine siyahla çiziyorum. Bakın o da x eksenine göre simetrik olacak. Çünkü daima negatif görüntüler alacağı için y'ler aşağı doğru inmiş oldu. Burada da arkadaşlar diyor ki x'imiz sıfırdan büyük olsun. Yine sağ tarafa bakmamızı istedi. Sağ tarafa baktığımızda Sağa doğru gittikçe, yani x değerleri arttıkça y değerleri azalıyor. Aşağı doğru iniyor fonksiyonumuz. Azalan özelliğini sağlamış oluyor. Üçüncü öncülümüz de doğru oldu. F K G K'ya eşit ise diyor, çözüm kümesi bir elemanlıdır. Evet arkadaşlar, çözüm kümesi bir eleman. O da orijin. Bakın dikkat edin burada. Orijinde aynı noktayı ikisi de sağladı. Yani sıfır virgül sıfırı ikisi de sağlıyor. Yukarıdaki eşitsizlikten de görebilirdiniz. İkisi de sıfıra büyük eşit küçük eşit olduğu için sıfır bunları sağlıyor arkadaşlar. O yüzden çözüm kümesi bir elemanlıdır. Yani bir tane ortak noktaları var diyor. Dördüncü öncülümüz de doğru. Öyleyse birinci sorudaki tüm öncüller doğru oldu. Hemen ikinci soruyla devam edelim. İkinci sorumuza baktığımızda gerçek sayılar kümesi üzerine tanımlı f fonksiyonu sayı doğrusu üzerindeki herhangi bir x gerçek sayısının a gerçek sayısına olan uzaklığı. Bakın bunu nasıl ifade ediyorduk? Şimdi a'nın b'ye uzaklığı deyince uzaklık kelimesi hemen mutlak değeri çağrıştırıyordu bize. Ve a'dan bahsetmiş. O zaman x eksi a'nın mutlak değeri dememiz gerekiyor. Bu da f fonksiyonu olarak verilmiş değerli arkadaşlarım. Şimdi diyor ki x yerine iki yazarsam görüntüsü dört oluyor. Gerçekten öyle mi? X yerine iki yazalım. iki eksi a eşittir dört olacakmış. Burada iki farklı durum var. Mutlak değerin içerisi negatif olabilir. Mutlak değerin içerisi pozitif olabilir. Yani mutlak değerin içerisi eksi dört olabilir. Mutlak değerin içerisi artı dört olabilir. O zaman bu iki farklı duruma iki farklı çözüm elde etmemiz lazım. iki eksi a'yı eksi dörde eşitliyorum. iki eksi a'yı dörde eşitliyorum. Eksi a'yı sağ tarafa, eksi dördü sol tarafa atarsam a buradan altı olarak bulunacaktır. Aynısını burada yaptığımda dört ile eksi a'yı yer değiştirdiğimde eksi dört olarak gittiği için ikiden dört çıkardım. A dediğim şey eksi iki olacaktır. Bizden ne istiyor? A gerçek sayısının alabileceği değerleri topla diyor. O zaman topladığımda altı eksi iki topluyorum. dört sonucuna ulaşıyorum. İkinci sorumuzun cevabı da dört olarak bulundu. Hemen üçüncü sorumuzla devam edelim. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre sağlıklı bir bireyin vücut sıcaklığı için ortalama değer otuz altı buçuk. Bildiğim kadarıyla bu kadınlar ve erkekler olarak değişiyor. Kadınlar bir santigrat derece daha az oluyor. O yüzden kızlar, kadınlar üşüyor arkadaşlar kışın. Çünkü bildiğim kadarıyla bir santigrat derece daha düşük oluyor vücut ısıları. Vücut sıcaklığı x santigrat derece olan herhangi bir bireyin santigrat derece türünden ortalama vücut sıcaklığından pozitif sapmayı veren fonksiyon fx fonksiyonu olduğuna göre. Of hocam burası çok karışık ya, hiçbir şey anlamadım. Evet, bunları sayı doğrusu üzerinde göstereyim bakın. Sonrasında anlamlandırmaya çalışalım. Ortalama sıcaklık otuz altı buçuk olacak. Şimdi bir x sıcaklığı var arkadaşlar. Ne tarafta bilmiyorum. Yani sağ tarafta mı sol tarafta mı bilmiyorum. Şimdi herhangi bir x değeri var. Burada x. Uzaklığı dediğimde bakın bunun buna uzaklığı dediğimde mutlak değeri alacağım. O da bize bakın pozitif sapmayı veren fonksiyon oluyor.
Çünkü mutlak değer hiçbir zaman negatif görüntü veremez. Daima sıfır ya da sıfırdan büyük değerler verir. O zaman pozitif sapmayı bu göstermiş oluyor. Ben öyle anladım en azından. X eksi otuz altı buçuk diyorum. Mutlak değerini aldığımda arkadaşlar bu bize sapma değerini gösterecek. F fonksiyonu mutlak değerli temsili, evet bizim yazdığımız gibi o zaman birinci öncülümüz doğru oldu. Demek ki doğru anlamışım. Her mutlak değer fonksiyon aynı zamanda parçalı fonksiyon diye daha önceki videolarda söyledim. O zaman bunu parçalayalım. Bakın x'imiz otuz altı buçuk ya da otuz altıdan, otuz altı buçuktan daha büyük değerlere sahipse içerisi pozitif olacağı için aynen çıkacaktır. Mutlak değerden aynen çıkacak. Ancak otuz altı buçuktan daha küçük değerler için içerisi, mutlak değerin içerisi negatif olacağı için eksiyle çarparak çıkarıyoruz. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Eksiyle çarptığımda otuz altı buçuk eksi x oluyor. Evet, bu ikinci öncülümüz de gayet doğru bir öncül oldu. Üçüncü öncüle bakıyorum. Fonksiyon birebir fonksiyondur. Arkadaşlar mutlak değerli fonksiyonlar doğrusal fonksiyonla ifade edildiğinde V harfi gibi olduğu için birebirlik özelliğini sağlamıyordu. Bunları detaylıca önceki videoda anlattık. Eğer kaçırdıysanız arkadaşlar oradan takip edebilirsiniz. Hemen temsili olarak da çizelim. Şimdi otuz altı buçuk tam bunun sıfırı. Yani x eksenini kestiği nokta. O zaman otuz altı buçuktan büyükken bu şekilde, otuz altı buçuktan küçükken temsili grafiğe sahip. Şimdi bunun birebir olma ihtimali var mı? Yok arkadaşlarım. Neden? Çünkü bakın x eksenine paralel doğrular çizdiğimde iki farklı noktada kesiyor. Bu bizim en kolay testimizdi. Farklı olarak da şöyle diyebiliriz. Şimdi iki farklı x değeri var. otuz altı buçuğa eşit uzaklıkta olan iki tane farklı x değerimiz var ve aynı görüntüyü veriyor. O zaman birebirlik özelliği sağlanmaz. Üçüncü öncülümüz yanlış oldu. Bizden doğrular istiyordu. Bir ve ikinci öncül doğru oldu. Hemen dördüncü soruyla devam edelim. Yine Sağlık Bakanlığı ile ilgili bir soru bakalım. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine göre sağlıklı bir bireyin vücut sıcaklığı için ortalama değer otuz altı buçuk değer. Evet, bunu söylemişti. Vücut sıcaklığı x santigrat derece olan herhangi bir bireyin santigrat derece türünden ortalama vücut sıcaklığının pozitif sapma. Tamam, biraz önce bunu ifade etmiştik arkadaşlar. Bunu ne demiştik? X eksi otuz altı buçuğun mutlak değeri demiştik. Tamam. Buna göre fx sıfır virgül beş denkleminin çözümü. Tamam arkadaşlar, bunu şöyle yapacağız. Bunu sıfır virgül beşe eşitleyeceğiz. Mutlak değerin içerisi pozitifken aynen çıkıyor, negatifken eksiyle çarpılarak. Yani şöyle diyebiliriz. İçerisi eksi sıfır virgül beş olabilir ya da içerisi sıfır virgül beş olabilir. İki farklı çözüme sahip. O zaman birinciye göre x eksi otuz altı buçuk eşittir eksi sıfır virgül beş Diğerinde x eksi otuz altı buçuk eşittir sıfır virgül beş oluyor değerli arkadaşlar. O zaman eksi otuz altı buçuğu karşıya gönderirsem artı olarak gider. sıfır virgül beş çıkardığımda otuz altı olacaktır. Birinci değer otuz altı. İkinci değeri de x iki olarak ifade edelim. Bunu karşıya attığımda artı olarak gitti. Yarım eklediğimde otuz yedi olacaktır. Öyleyse arkadaşlar çözüm kümesini sormuş. otuz altı ve otuz yedi bu sorunun çözüm kümesi oluyor. İki farklı değer sağladı. Hemen beşinci soruyla devam edelim. Sorumuzda A bir gerçek sayı olmak üzere gerçek sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu mutlak değerli bir biçimde tanımlanmış. F fonksiyonu artan olduğu en geniş aralık. Süper. Bakın ben size bir önceki, iki önceki soruda grafik üzerinde anlatmıştım bunu. Nasıl demiştim? V harfi gibi olduğu için değil mi? Sağ tarafı arkadaşlar artan oluyordu. Bunu gözlemlemiştik. Sol tarafı da azalan oluyordu. Bana söylediği aralık dört kapalı artı sonsuza doğru gidiyor. Öyleyse arkadaşlar bakın şu artı sonsuza doğru gidiyor. Tamam, sağ taraf artı sonsuz, eyvallah. E dörtte kapanmış çünkü dört tam fonksiyonun sıfırıdır arkadaşlar. Yani x eksenini kestiği noktadır. Bunun öncesinde de azalan olacaktır. Eğer deseydi ki azalan olduğu en geniş aralık, o zaman eksi sonsuzdan dörde diyecekti. dört kapalı eksi sonsuz açık aralık olacaktı arkadaşlar. Bizden artan olduğu aralığı verdiği için burayı ifade ettik. Azalan olduğu, ha zaten onu soruyormuş. Aa süper. Azalan olduğu en geniş aralıkta arkadaşlar eksi sonsuz dört. Yanlışlıkla soruyu özetleyeyim derken onu da çözümü de bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, eksi sonsuz dört aralığı olacaktır. Ben farklı bir şey soracak, A'yı soracak zannediyordum. A'da ne olur arkadaşlar burada? A'da dört olur. Çünkü niye? X yerine dört yazdığımızda bakın fonksiyonun sıfırı oluyor. Fonksiyonun sıfırı olduğu için x yerine dört yazdığımızda dört eksi dörtten sıfır yapması gerekiyor. O yüzden A'yı da dört olarak bulmuş oluyoruz. Ben A'yı soracak zannettim ama bize azalan olduğu en geniş aralığı sormuş oldu. Evet, beşinci soruyu da toparladık. Hemen altıncı soruyla devam edelim. altıncı sorumuzda ne diyor? A ve B sıfırdan farklı birer gerçek sayı olmak üzere gerçek sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu biçiminde tanımlanmış. Doğrusal fonksiyon ama mutlak değere almış. O zaman doğrusal fonksiyonun mutlak değeri olarak ifade ediliyor. F fonksiyonun minimum değeri mutlak değer B'dir diyor. Öyle mi? Bunları bir incelememiz lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim. Öncelikle fonksiyonun sıfırı nedir? Fonksiyonun sıfırı x yerine yazdığımda mutlak değerin içerisini sıfır yapan değerdir. O zaman bir kere eksi b'yi götürmek için b olmalı ama katsayısı a. O zaman b bölü a olmalı. Bakın x yerine b bölü a yazarsanız mutlak değerin içerisi sıfır oluyor. Gerçekten öyle mi? Deneyelim. A çarpı b bölü a yazdım x yerine. Eksi b.
Dikkat ettiğinizde burada a'lar sadeleşti. O zaman b eksi b'den ne oldu? sıfır oldu. Demek ki arkadaşlar fonksiyonun mutlak değerin kökü b bölü a'dır. Fonksiyonun minimum değeri mutlak değer b'dir diyor. Yani fonksiyonun sıfırı biraz önce anlattık arkadaşlar. X ekseni kestiği noktaydı. E mutlak değerli fonksiyonlar bu tarzda oluyordu. Fonksiyonun minimum değeri x eksenini kestiği nokta, yani fonksiyonun sıfırı olacaktır. Fonksiyonun sıfırı da b bölü a olarak bulundu. Demek ki birinci öncülümüz doğru değil arkadaşlar. Çünkü biz mutlak değer b yazdığımızda farklı bir görüntü elde ederiz. Yukarıda bir görüntü elde ederiz. Ancak b bölü a yazdığımızda fonksiyonu sıfır yaptığımız için fonksiyonun en küçük değerini bulmuş oluruz. Ayrıca şunu da hatırlatayım arkadaşlar. Mutlak değerli ifadeler daima sıfıra büyük eşittir. Yani siz en minimum değeri bulmak istiyorsanız, en küçük değeri bulmak istiyorsanız, en minimum da biraz saçma oldu ama minimum değeri bulmak istiyorsanız arkadaşlar fonksiyonun sıfır görüntüsünü araştıracaksınız. Yani sıfır olduğu değer mutlak değerli fonksiyonların zaten en küçük aldığı değerdir. Birinci öncülümüz yanlış oldu. İkinci öncüle baktığımızda x yerine b bölü a yazarsam fonksiyon, evet zaten bunu anlatıyorduk sabahtan beri. B bölü a yazdığınızda x ekseni kestiği noktayı, yani fonksiyonun sıfırını bulmuş oluyorsunuz. Üçüncüye bakalım. Her x elemandır reel sayı için, yani bütün x'ler gerçek sayı olmak üzere diyor. Fx sıfıra büyüktür. Ha bir dakika, olmaz. Sıfıra büyük eşit dese olacaktı. Fx sıfıra büyük eşit deseydi doğruydu. Ama sıfıra büyük demiş sadece, bakın sıfırdan büyüktür demiş. Bu olmaz. Bu da yanlış bir öncül oldu. Her reel sayı dediği için, her gerçek sayı dediği için bunu alamıyoruz. Ama bazı deseydi, mesela bazı x elemandır gerçek sayılar için deseydi, sonra bunu varlıksal niceleyici yapsaydı, evrensel değil de varlıksal niceleyici yapsaydı, evet biz buna doğru diyecektik arkadaşlar. Ama her reel sayı için, her gerçek sayı için dediği için bu olmaz. Çünkü sıfır yaptığı b bölü a değerini almamış oluyor. O yüzden arkadaşlar üçüncü öncül hatalı. Evet, yedinci soruyla devam edelim. yedinci soru diğer sayfada. Bu arada on iki tane soru varmış arkadaşlar. on iki tane soru bayağı iyi. Biz yedinci sorudayız. Haydi bitirelim şu soruları. A bir gerçek sayı olmak üzere gerçek sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu biçiminde tanımlanmış. Artık şunu öğrenmiş olduk değil mi? Mutlak değerin içerisini sıfır yapan değer fonksiyonun kökü, yani sıfırıdır. O zaman burada x yerine a yazdığımızda mutlak değerin içerisi sıfır olduğu için fonksiyonun sıfırı, yani x ekseni kestiği nokta a oluyor. F fonksiyonu pozitif değerli olduğu en geniş küme. Bakın bütün gerçek sayılardan sadece eksi ikiyi çıkarmış. Neden? Çünkü eksi iki fonksiyonun sıfırı. Tam o nokta sıfır, e sıfır olduğuna göre pozitif değerlidir diyemeyiz. O yüzden arkadaşlar eksi iki bunun sıfırı oluyor. Şöyle de gösterebiliriz arkadaşlar. Bakın fonksiyonumuz şöyle bir fonksiyonmuş. Tam eksi ikide sıfır olmuş değerli arkadaşlar eksi ikide. O zaman a değerimiz de eksi iki oluyor. Neden eksi iki oluyor? Şöyle. Aslında x artı iki olması lazım mutlak değerin içerisi. Çünkü burada x yerine eksi iki yazınca sıfır olmalı. E, a'nın önünde de eksi a dediği için eksi a'nın iki olması için a'nın eksi iki olması gerekiyor değerli arkadaşlarım. Bu soruyu da toparladık. Hemen sekizinci soruyla devam edelim. Bakın anlaşılmayan yerleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben elimden geldiğince her yoruma cevap veriyorum. İsterseniz bakın. Ya hocam ben yorum yazdım da cevap vermedim diyen arkadaş varsa o da söylesin. Çünkü ben her gün bakıyorum arkadaşlar yorum yazmadığım arkadaş var mı diye. Çünkü siz lütfedip değer verip bana mesaj yazıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Ben de siz değerli olduğunuz için, hepinizi ayrı ayrı sevdiğim için her yoruma cevap veriyorum. Bazı arkadaşlar hocam çok hızlı anlatıyorsun. Evet, yani akış nasıl giderse o şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bazı arkadaşlar da hocam yavaş anlatıyorsun diyor. Orta bir yol tutmam gerekiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi tek tek tane tane anlatmaya çalışıyorum. Anlaşılmayan yerleri lütfen yorum kısmına yazın. Ben de size cevap vermeye çalışayım. Gerçek sayılar kümesi üzerine tanımlı bir fx fonksiyonu bu şekilde verilmiş. Artık anladık diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada x'imiz eksi a olduğunda x eksenini kesiyor. Yani fonksiyonun sıfırı oluyor. F fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrik olduğuna göre. Aa süper. Şimdi hemen bir koordinat sistemimizi çizelim bakın. Y eksenine göre simetrik ne demek? Hemen şunu çizdiğimizde bakın. Y eksenine göre simetrik olabilmesi için değerli arkadaşlar, bakın şöyle bir şey olabilir değil mi? Neden? Y eksenine göre simetrik. Yani sağ tarafla sol taraf aynı. Sanki fizyolojik bir sıkıntımız yoksa vücudumuzu ortadan ikiye böldüğümüzde bakın biz de simetrik bir görüntü oluyoruz. Gözlerimiz, ağzımız, burnumuz. Ama bu futbolcuları yapmışlar. Gördüm ben, çok komikti. Mbappe'yi yapmışlar işte. E, Griezmann'ı yapmışlar. Değişik değişik futbolcuları. Böyle ortadan ikiye bölmüşler. Sağ tarafla sol tarafı böyle birleştirmişler iki farklı fotoğrafta. Ayrı ayrı görüntüler elde etmiş. Tabii ki arkadaşlar hiçbirimiz mükemmel değiliz. Şimdi böyle bir şey olabilir. Ancak dikkat edin x eksenini de kesiyor bir noktada. O zaman değerli arkadaşlarım bu orijinden geçen bir fonksiyon olması gerekiyor. Demek ki tam sıfır virgül sıfır noktası bu fonksiyonun sıfırı yani köküdür. Öyleyse a yerine sıfır yazmam lazım. Bu mutlak değer x'in görüntüsü oluyor. Turuncuyla çizdiğim. O zaman y eksenine göre simetrik olduğuna göre a gerçek sayısı sıfır olacak arkadaşlar. Hocam peki şu mavi niye olmaz? Arkadaşlar mavi x eksenini kesmiyor. Dikkat ederseniz x ekseni kesmiyor. Yani kökü yok. Ama burada kök var değil mi? Mutlak değer yani sıfır yaptığı bir değer var sonuçta.
Ancak kökü olmadığı için biz mavi gibi bir şey çizemiyoruz. Ancak hocam bak sana daha güzel bir şey çizeyim. Şöyle bir şey olabilir. O zaman arkadaşlar bunun da iki tane sıfırı oluyor ve negatif görüntü verdiği yerler var. Bakın şurada negatif görüntüler veriyor. Ancak negatif görüntüler vermemesi lazım. Çünkü mutlak değerli fonksiyonlar daima sıfıra büyük eşitti. Yani alabileceği en küçük değer sıfır oluyordu. Demek ki kırmızı ya da mavi fonksiyon gibi olma şansı yok arkadaşlar. Hemen dokuzuncu soruyla devam edelim. Evet, F G H fonksiyonları vermiş. Bunlardan hangisi bire birdir diyor arkadaşlar. Şimdi iki x artı bir doğrusal bir fonksiyon. Neden? Ax artı b formatında yazıyorsam doğrusal bir fonksiyon. Doğrusal fonksiyonlar birebirlik özelliğini sağlardı. Demek ki f fonksiyonu birebirdir. Gx fonksiyonu sabit fonksiyon. Arkadaşlar sabit fonksiyon bakın y'nin iki olduğu değere sabitlenmiş. Yani şöyle bir görüntü elde ediyor. Bunun birebir olma şansı yok. Tam tersi bakın her x değeri için aynı görüntüyü veriyor. Bu sabit fonksiyon birebir olma ihtimali yok. Mutlak değerli fonksiyonlarda hani V harfi gibi oluyordu ya. O zaman bunun da birebir olma şansı yok arkadaşlar. Şöyle bir şey olacak. O zaman böyle bir şey olduğunda birebir olma şansı yok. H fonksiyonu da sildik. Öyleyse birebir olan sadece f fonksiyonudur. Hemen onuncu soruyla devam ediyorum. onuncu sorumuza baktığımızda gerçek sayılar kümesi üzerine f ve g fonksiyonlarını tanımlamış. F fonksiyonu sabit, bu da mutlak değer. Hemen bunların isterseniz grafiklerini çizelim. Nasıl çizdiğimizde görelim arkadaşlar. Şimdi fx dört ya sabit fonksiyon. O zaman bu daima dört görüntüsü verecek. Y'nin dört olduğu değere sabitleyeceğiz bunu. Sonrasında mutlak değerli fonksiyona baktığımızda mutlak değerin içerisini sıfır yapan değer ikidir. Öyleyse fonksiyonun sıfırı iki. O da şöyle bir görüntü elde edecek. Hemen bunu da düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle doğrusal bir şekilde çizelim. O zaman bu da şöyle bir görüntü elde ediyor. Tam şurası da iki değerini verdi arkadaşlar. Çünkü fonksiyonun sıfırı yani kökü iki idi. Buna göre f eksi g'nin sıfır olduğu değeri soruyor. Ha, bunlara hiç gerek yokmuş ya. Direkt yazsak çıkacakmış. O zaman dört eksi mutlak değer x eksi iki diyoruz. sıfır olmasını bekliyorum. Mutlak değerli ifadeyi karşıya attığımda dört eşittir mutlak değer x eksi iki oldu. Grafiğini de çizmiş olduk ekstra ama buna gerek yokmuş arkadaşlar. İçerisi ya eksi dört ya da artı dört olması gerekiyor. O zaman x eksi ikiyi eksi dörde eşitlediğimde birinci x'imi buradan eksi iki olarak buluyorum. Artı iki olarak geçti ya. İkincisi de arkadaşlar x eksi iki dört olacak. O zaman burada da eksi iki artı iki olarak geçtiği için bu da altı oluyor. Yani eksi iki ve altı fonksiyonun kökleri oldu değerli arkadaşlarım. Hemen devam edelim on birinci soruyla. on birinci soru yine öncüllü bir soru. Ne demiş bakalım? Mutlak değerli fonksiyonu vermiş, birebirdir. Hayır arkadaşlar, artık bunu anladık. Mutlak değerli fonksiyonlar doğrusal fonksiyon yazıyorsam içine birebirlik özelliği vermiyor. Çünkü gerçek sayılar üzerinde tanımlı demiş. Her yere bakmamızı istediği birebirlik özelliğini sağlamıyor. F fonksiyonun en küçük değeri ikidir diyor. Arkadaşlar mutlak değerli fonksiyonlar, bakın mutlak değerli fonksiyonlar sıfıra büyük eşit oluyordu. Yani mutlak değerli fonksiyonun görüntüsünün yani en küçük değeri, bakın değer deyince değer kümesine bakacağız.
En küçük değerinin sıfır olmasını bekliyorum. Peki iki nedir? iki x'in değeridir. Yani x yerine iki yazarsanız evet sıfır görüntüsünü veriyor. Ama en küçük değeri ikidir diyemezsiniz. Şunu diyebilirsiniz. En küçük değerini veren apsis değeri ikidir. Evet doğru. En küçük değerini veren apsis değeri iki olur. Ancak burada değeri demiş. Değeri iki olmaz. Bu da yanlış. Öyleyse yalnız üç olacak. Bakalım üçüncüyü de yanlış yapmadıysak. iki kapalı artı sonsuz aralığında artandır. Evet arkadaşlar, bunu da grafik üzerinden görebiliriz. Çünkü iki fonksiyonun köküydü. Yani sıfırıydı. Çünkü iki yazınca arkadaşlar tam sıfır oluyordu. X eksenini kesiyordu. Sağ tarafta artan, sol tarafta azalan bir görüntü veriyor değerli arkadaşlar. Tam iki noktasında kırıldığı için. O zaman iki ve artı sonsuz aralığında artan bir görüntü veriyor bu aralıkta. Üçüncü öncülümüz doğrudur. on biri de çözdük. Son soruya geldik. Son sorumuzda biraz grafik ağırlıklı bir soru. Hangileri olabilir demiş. Bakalım değerli arkadaşlarım. Şimdi evvela V harfi gibi olacak. Çünkü içeride doğrusal fonksiyon var ve gerçek sayılarda tanımlı dedi. Tamam. Şimdi A sıfır olsa, A sıfır olsa mutlak değer x olacak. Yani x'in mutlak değerli grafiğini istiyor. E bu orijinden geçen kolları yukarı. Tamam. Birinci gayet doğru. Üçüncü olabilir mi? Üçüncü de olabilir arkadaşlar. Bakın bu böyle gidiyor aslında. Neden? Bakın siz x eksi iki dediğinizde mesela burada ne oluyordu? iki, x yerine iki yazdığımızda fonksiyonun sıfır yani kökü oluyordu. O zaman buraya iki dediğimizde sağ taraf artan, sol taraf azalan bir şekilde görüntü verecek. Üçüncüsü de gayet doğrudur. Yani temel olarak şuna bakacaksınız. X eksi a'nın mutlak değeri sıfıra büyük eşit olacak. Sıfırdan küçük bir görüntü veremeyiz. ikiye baktığımda iki de olur arkadaşlar. iki neden olmasın? Bu nedir hocam? Mesela buraya da eksi bir diyelim. Bu da x artı birin görüntüsü. Mutlak değerli x artı birin görüntüsü. Neden? X yerine eksi bir yazınca fonksiyon sıfır yani kökü oluyor. Ve burada artan, burada azalan gayet doğru. Ancak dörde gelince arkadaşlar bakın x ekseninin altına inmiş. X ekseninin altına indiğinde negatif görüntüler verir. Ama biz ne demiştik? Mutlak değerli ifadeler daima sıfıra büyük eşit görüntüler verir. Yani negatif görüntü vermemesi lazım. Demek ki dördüncüsü olmuyor. Evet, bu soruyla birlikte testimizi bitirmiş olduk. Umarım faydalı bir video, faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.